Evet arkadaşlar, bu haftanın onur konuğu Katar'dan, Dubai'den kendisini tanıdığımız Levent arkadaşımız. Her zamanki ritüelimizi yapıyoruz. <clears throat> Gelen misafirlere bu sarı eldiveni illa giydiriyoruz. Hepinize iyi seyirler. Güzelliğin on par etmez. Güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmasa eğlenecek yer bulamaz. Gönlümdeki köşk olmasa. Kim okurdu, kim yazardı? Bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurt ile gezerdi. Fikir başka baş olmasa. Koyun kurt ile gezerdi. Fikir başka baş olmasa. Demin vuramamıştım. Sağ üstte bir delik var. Tam altına gelmişti.
Vay vay vay.